Evet arkadaşlar, Seyrantepe'den hepinize selamlar, sevgiler. Burası Galatasaray'ımızın Ali Sami Yen Rent Park Stadı'nın yanında olan Aslan Vadisi'nin yapılacağı arazinin tam arkamızda görüyorsunuz. Biraz sonra sizlere yakından çekilmiş arazi resimlerini de göstereceğiz. Evet, Galatasaray'ımızı uçuracak bir proje bu arkadaşlar. Dursun Başkan müjdeleri arkası arkaya veriyor. Euro Avrupa Ligi, N B A Avrupa Ligi Galatasaray'ı çok istiyor. Coşkulu tutkulu taraftarını çok istiyor. Ancak buraya on beş binlik salon yetmez Dursun Başkan. Buraya yirmi beş binlik basketbol salonu gerekiyor. Eğer Avrupa Euroleague, N B A Euroleague'e katılacaksak büyük bir salona ihtiyacımız var.
Evet arkadaşlar, bilindiği gibi altmış iki dönüm arazi Galatasaray Kulübü'ne tahsis edilmişti. Galatasaray da projesini hemen çizdirdi, hazırlattırdı ve Gençlik ve Spor Müdürlüğü, Tapu Müdürlüğü ve İmar Müdürlüğü'ne belgeleri yetkililere gönderdi. Ayrıca Sarıyer Belediyesi'ne de yapılacak işlemlerle ilgili projeyi sundu. Buradaki yetkililer işte doğalgaz geçişleri, yol geçişleri, çevre düzenlemesi gibi bunlara uyumluluğuna bakıyorlar projenin.
Evet. Sizlere biraz burayı da gösterelim arkadaşlar. Evet, bu, bu görmüş olduğunuz alan doldurulacak.
Projenin ne zaman bitirileceğine, şartları işte bitecek mi, ne zaman bitecek, çevreye ne kadar zarar olacak, ne kadar çevrede meşgul edecek, işte bunlar önemli detaylar, bunlar görüşülüyor.
Yandaki yamaçlar yıkılacak. Sonra bölgeye uygun bir şekilde Vadi İstanbul yerleşkesi Vadi Evleri ile birlikte burada yeni bir yaşam alanı, yeni bir modern
Bunlar yapıldıktan sonra proje tamamen onayı aldıktan sonra ruhsat çıkacak.
yerleşim olacak.
Ruhsat çıktıktan sonra inşaat başlayacak.
Çalılıklar, sarp kayalar, sarp
Tahminimize göre iki bin yirmi altının
dikenli teller buradan kalkacak.
ortasında başlamasını bekliyoruz projenin.
Yerine yüzme havuzları, voleybol salonları,
Şu an zaten başlanacak diye bir açıklama yok. Tarih vermedi Dursun Başkan, Galatasaray Kulübü Başkanı.
stadyum kültür alanları, oteller, kafeteryalar, maç öncesi vakit geçireceğiniz alanlar inşa edilecek buraya.
Biz de bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, Dursun Başkan Euroleague Avrupa bizi davet etti dedi. Davet edecekler dedi. Gözleri bizde dedi. Bu salonun yapılması da o yüzden çok önemli arkadaşlar. Evet, Havarayla yolculuk Vadi İstanbul. Evet, Galatasaray taraftarı orada eğleniyordu, burada eğleniyordu. Ama artık maç öncesi bu görmüş olduğunuz alanda yapılacak olan Galatasaray Fanzone alanlarında eğlenecek Galatasaray taraftarı maç öncesi burada kendi tesislerinde, kendi kafeteryalarında, kulübün kafeteryalarında eğlenecek. Daha sonra da büyük bir ihtimalle belki yapılır özel Yürüyen merdivenler olabilir stada entegre ya da teleferikler olabilir. Teleferik fikri de aslında fena değil arkadaşlar. Kulübe katkı sağlayacak bir ücretle buradan taraftarlar teleferikle de stada gidebilirler. Çok şey yapılabilir buraya arkadaşlar. Bakalım zaman gösterecek. Şu anda bir proje var. Onun fotoğraflarını, videosunu da sizlere göstereceğim. Evet, Dursun Başkan bilgileri ara ara sıklıkla veriyor zaten. Ben de size yeri göstereyim dedim. Bir an evvel buraya kazma vurulması lazım artık. Çünkü kazılırken de bayağı bir vakit harcanması gerekecek. Çok yamaç, çok dik bir yer. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Burası Aslan Vadisi. Şu an vadiden geçiyoruz. Çok büyük bir vadi var burada. Evet, spor salonumuz, voleybol salonumuz, basketbol salonumuz, belki de Euro Lig, Euro Avrupa Lig salonumuz burada inşa edilecek arkadaşlar. Yok olmadan önce buraları sizler için görüntüleyelim dedik. Evet. Her zaman olduğu gibi Aslantepe Stadyum inşaatı, Kemerburgaz tesisleri öncesinde yapılırken sizlerle birlikte olacağız. Bugün de buradayız. Yakında yapılacak burası da araziyi şöyle sizlere gösterelim dedim. Evet, arkamda gördüğünüz ve bulunduğum bu araziye yapılacak. Stat hemen arkamda. Stada entegre bir şekilde yapılacak. Yüzme salonları falan arkadaşlar. Yok olmadan seyret.